Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte yeni ev alacağım. Yeni giysiler giyeceğim ve yeni evimi dizeceğim. <laughs> Ama bu ev çok güzel. Bunu hiç satmak istemiyorum. O yüzden satmayacağım. Yeni ev alacağım. İlk baş bu evi tanıtmak istiyorum. Kapıyı da çok uğraşmıştım şunları koymak için. Burada böyle penguen ışık ve yıldızlı ışık var. Burası hayvanın yeri. Burada böyle hamur işi var. Aslında pizza ama o kadar çok malzeme alasım gelmemişti. Burada da böyle televizyon var. Tuvalet. Burası yatak odası ama yatak odasına gardırop almadım. Değişik bir şey yaptım böyle. Çiçekler koydum. 2 tane yatak koydum. Böyle çalışma masası koydum. Böyle. Evet, yeni eve geçelim. Zaten 3 tane evim var ama şunu ben <laughs> birazcık değişik dizmiştim. Kafe gibi dizmiştim. Çünkü pizza yeri zaten. İsminden belli. Buraya gidelim. Rengini seçeceğiz. <laughs> Bir karar veremedim. Şu olsa lila. Bakayım bir. Bu kimse artık bana bakıyor böyle. Evet, bu güzel oldu. Ama içindeki her şeyi satacağız. Ve ilk baş kıyafetimi sıfırlamalıyım. Sıfırladım ya. Hadi da yapayım. Gerçek adım. Allah Allah yaptım. Benim Roblox adım. Ama göremiyorum. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. İşte şimdi yeni giymişim, oyuna yeni başlıyormuşum. Öyle düşüneceğiz yani. Satıyorum her şeyi. Şunları satmayayım ya. Veya satayım bir şey. Ne olacak, kutuları ne yapacağım? Biraz küçük bir ev yapacağım. Şunları satmaya lazım olur belki. Burayı zaten şey yapmayacağım böyle. O kadar güzel bir şey yapmayacağım. Satıyorum. Veya her şeyi satmaya karar verdim. Zaten alırım ya. Ama para yetmeyebilir vallahi. Bilmiyorum yetecek mi yetmeyecek mi. Çünkü benim de az kaldı. Daha az kaldı. Çok az kaldı. Duvarlar sonra seçerim zaten, kolay iş. Başlıyorum. İnşallah doğru yazmışım. Yanlış. <laughs> Yanlış yazdım. Heh, tamam, doğrusunu buldum. Şimdi koyacağım. İlk burayı yatak odası yapacağım. Yoksa hiç güzel olmuyor.
Şöyle koyayım ortalarına. Tamam, güzel oldu. Kapıyı da koyayım. İnşallah bunda da şimdi yani. Yatağa koyayım. Birazcık <laughs> fakir ev gibi oluyor ama. Neyse. Bence böyle daha güzel oluyor. Yataklar yazmama gerek yok. Direkt yatak yazayım, o zaman çıkıyor zaten. Oha, şunu almak istiyordum ama çok pahalı. Odun. <laughs> Şunu alacağım. Evet, tamam, bu güzel oldu. Hayır. Yanına da küçük bir şey koymak istiyorum. Ama nereden bulacağım bilmiyorum gerçekten. Dur masalar. Buldum. Bakayım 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 bakayım. Gitti. Yanlış yazdım. Evet, bu daha şık. Ama <laughs> en küçücük şeye 12 vermek neyse. Şimdi konuşmayayım. Daha çok zam gelmesin. Gardırop koyacağım. Oturma odasında da neler varmış vallahi. Seçemedim. Halıyı boş vereyim. Yok. Burada da yok. Gardırop. Yanlış yazdım. Heh, çıktı, tamamdır. Hele şükür doğru yazabildim. Şu güzel gibi. En küçüklerinden. Küçük alıyorum. Bilerek küçük alıyorum arkadaşlar. Küçük ama daha pahalı. Evet. Renkli yapmayacağım burayı. Böyle odun gibi kalsın. Şurayı da güzel bir şey yapmak istiyorum. Oturma odasına giriyorum. Şunu koyabilirim mesela. Tamam, yeter bu bana.
Ve diğeriyle uyumlu. Diğeri kırmızıydı, doğru. Bunda kırmızı. Ama kırmızı olunca lekelenir. <laughs> Neyse. TV koyacağım. Bunlar ne yazmış? Oha. Neyse. İyi bir. Yok. <laughs> Tamam, çıktı. Bunu koyacağım. Şöyle bir avize gibi bir şey mi koysaydım ya şuraya? Koyayım. Çünkü hep oturma odalarında öyle şeyler oluyor. Yalnız bu iki bölümde bir şey olacak arkadaşlar. Çünkü zaten şu an 7 dakika olduğu için. 3 de olabilir vallahi. Çünkü serili yapacağım zaten. Ay, yani 2. Yani bunu bitirdim, ondan sonra tekrar yapacağım. Deneyimini alacağım. <laughs> Beyazınca güzel şeyler çıkıyor diye hatırlıyorum. <laughs> Ne demek olduğunu bilmem ama. <laughs> Bir harf yazınca güzel şeyler çıkıyor. Anlamadım ki. Heh. Ya yok ya. Kırmızı yapayım. Çok güzel oldu. Tamam. Burası bitti. İlk odayı bitirdim şu an arkadaşlar ve videoda bitti. İki bölüm olacak dediğim gibi. Ya çok uzun yapmak istemiyorum ben videoları. Sıkmak istemiyorum. Bazı YouTuber'lar da şöyle yapıyor. Canı sıkılınca izlediği için fazla bir şey yapıyor yani. Fazladan uzun yapıyorlar. Ama ben <laughs> kısa yapıyorum. Ama bilerek kısa yapıyorum. Yoksa ben de uzun yaparım da. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Son kez kıyafetimi değiştiriyorum. Ondan sonra güzel bir şey yapayım bari. Yok, bu olmaz. Ama en çok değeri olan buymuş. Öyle duydum bir yerde. Üzgün. Son kıyafetimi yapıyorum. Zaten 10 dakika olması lazım videonun. Bu birazcık uzun oldu. Her şeyi pembe yapayım. Bu ne be, anlamadım ki. Siyah yapalım bari. Yanlış yazdım nerede? Ya olmazsa olmazım yanlış yazmak. Hadi şükür, tamam. Üstte de Ağzına da bir şey yapayım. Hiç güzel olmadı, ayıcıklı yapayım. Erkek saçı koyacağım, bir de kız saçı da koyacağım. Bir olmadı. Hiç güzel olmadı. Düzgün bir tane seçeyim. Tamamdır. Topuz olmadı. Seçemedim ki. Neyse işte bu <laughs> versin. Bayağı bir siyah oldu ama. Resmen streste gibi oldu ya. Ne yapayım? Şunu koyabilirim. Kaydedeyim. Birinci bölüm. Ne alakaysa. İşte arkadaşlar bu karakterle sonlandırıyorum videoyu. Hepinize görüşmek üzere.